Evet değerli izleyicilerimiz, Çamoluk'un şöyle hafiften tam böyle yamacındayız. Aha bu ablamı gördüm. Gel. Gel. Ya nasip, ya nasip, ya nasip. Doğal çekim, organik çekim, natürel çekim, olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan, içinde yapmacık hiçbir şey olmayan program En İyisi Gezmek değerli dostlarımız. Evet geldik. Geldik. Gele gele nereye geldik? Prensesin prensinin yanına geldik. Sen önden buyur, şu tahtaya doğru bir otur. Hadi bakalım. Kendini de sağlam almış ha. 3 kat mont giymiş valla. Bahçeyi de ekmiş. Selamun aleyküm. Yahu sen böyle güzel bir ablamı, böyle prensi niye dışarı tek bırakıyorsun? Koluna girip de gezmiyor. Hop. Geldik. Sen de otur. Gel.
Oturun.
Gel bakalım. Gel. Sen de gel. Sen şuraya yükseğe otur. Sen buraya kutuya. Sen kutuya. Sen de gel bakalım yakışıklı. <laughs>
Siz de hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bura Çamoluk. Hoş bulduk. Senin konuşma sanki biraz Gümüşhane gibi.
Niye?
Şiran'a yakın mıydın yoksa?
Yok.
He, otur.
Yok yok.
İsim ne annem?
Döndü Bekdemir.
Döndü Bekdemir. Senin?
Yasin Bekdemir.
Yasin Bekdemir. Döndü ablam, kaç yaşındayız?
78.
Sen Yasin abi?
79'a geliyorum. <laughs>
79'a gidiyorsun. Maşallah çok genç duruyorsun ha.
Yok ya.
Döndü ablam eğile eğile gidiyor. Sen dikçe dikçe gidiyorsun.
Bilmem artık onu.
Niye bilmiyorsun? Şu cilde bak, kaymak gibi balları yemişin yemişin.
Ben yok bak yerim canım.
Ya bırak bırak bırak. Döndü abla.
Buyur canım.
Aşk var mıydı? Nasıl oldu?
He işte evden belki var olabilir şimdi. Hep gitti.
Nereye gitti? Aşk mı gitti?
He.
Abo, aşkın ömrü 2 yıl diyorlar. Seninkinin ömrü ne kadardı?
Ne bileyim çok oldu.
Allah Allah.
Vallahi çok.
Kaç yaşında bu gök gözlü adama aşık oldun?
Cehalike.
He?
Cehalike, cehallıkta.
Cahal iken. Kaç yaşındaydın? 15-16?
Daha fazlaydım.
Daha fazlaydın. Yasin abi kaç yıllık evlisiniz?
Aşağı yukarı <laughs> 55-56 var.
55-56. O zaman sen kaç yaşındaydın?
19 yaşında.
19 yaşında. Annem 18 yaşında.
18. Bir yaş aramız var.
18 yaşında. Aşk var mıydı?
İşte.
İşte ne ya?
Ne olacak çocukluk aşkına. <laughs>
Çocukluk aşkım. Ama aşkına kavuşmuşsun be abi.
Biz çok çalıştık, çok yıprandık, çok. Reçberlik çoğudu.
Yıprandın.
Yıprandım.
Çok yıprandın.
Bu gurbete gitti. Ben evde kaldım. Erkek yerine de ben çalıştım, kadın yerine de.
Gurbete nereye gitti? Almanya'ya mı?
Yok, İstanbul'a.
İstanbul. İstanbul gurbetti değil mi o zaman?
Tabii tabii.
Vay be. Paraları ne yaptı?
Yolladı, buraya da yolladı. Bazen borcumuz oldu, borcumuza verdik.
Dur. Ne yaptın?
Çocuklara 5.
Çocukla kaç çocuk var? 5 tane. Yasin abi. Şimdi bu ay Sevdiği kadına seni seviyorum deme ayı.
Bu ay. <laughs> Olur.
Evet. Olur.
<laughs> Tamam.
Bana ne bakıyorsun?
Sana ne var? Seviyoruz işte de.
Kimi?
<laughs> Hanımı.
<laughs> Hanımı
<laughs> Kimi sevecek başka?
<laughs> Kimi sevecek başka?
<laughs> Seni mi seviyor?
Ama çok seviyormuş hala ha. Sever değil mi? Eyvallah. Sen üşüyor mu ne? Hava güneşli.
Üşüyorum ben, üşüyorum.
Ya şimdi bu bir.
Ben rahatsızım babam ya.
Neyin var?
Bende sızı var,
Ne sızısı?
Romatizma yani, romatizma.
romatizma var. Romatizma var. İşte adım, he, sıcak tutuyorum kendimi.
Sıcak tutuyorsun kendini. Ama şimdi bu bir. Deri mont.
He.
Yelek var iki.
He. Bir de gömlek.
Bir yelek daha sen şey yap. Bir yelek daha göster siyah yeleğe.
Bir de gömlek.
Bir de yünlü gömlek var.
He.
Bir de 3 tane de atlet vardır.
He.
7-8 kat giyindin.
Giyiniyorum.
Kafayı da siyah sardın. Ağzı zaten kapattın Covid var diye. Entari. Ama burada 5-6 kat.
Yok. Bu bir tek.
Evet bir tek.
O kalın olan divitin o.
Eyvallah. Sen de çok şıksın maşallah ama. Ha.
Yok adam ne şey oluyor ya.
Kareli ceket mavi gözle böyle buluşturmuşsun. Ekip biçiyorsunuz.
Yok da işte. Ha buraya.
Kendi çapınızda. Kendinize soğan var, kıvırcık var, marul var. Seviyor musun Çamoluk'u?
Seviyorum.
Çok seviyorsun.
Seviyorum.
Köye de gidiyor mu yaylaya?
Yaylaya gidemiyorum. Araba yok.
Biz götürelim seni, araba var.
Yayla kaldı bak.
Şimdi gidemem daha artık.
He. Neyse bir daha geldiğimizde sizi yaylaya çıkartırız. Hangi köydensiniz?
Biz yukarı köydenük de biz buraya artık. Bura bizim köyümüz artık oranın yeri.
He tamam. O yukarı köyün adı ne?
Dulundas.
Ha, Dolundas mı?
Mahalle, mahalle.
Ben orada Aslan ablayla röportaj yaptım ya.
Yok ya, iyi yap.
Aslan ablayla röportaj yaptım.
Kimine yaptın?
Aslan ablanı kendiyle yaptım. Madımak toplattım.
Ha, iyi, iyi yaptın.
6 çocuğu varmış, 40 tane torunu varmış.
Olur.
Ya nasıl biliyorum?
<laughs> Biliyor.
Oğlu da Adem.
Adem.
30 bin liraya da araba aldı.
Ha.
Her şeyden haberim var ya.
Senin haberin olmaz mı?
Geziyorsun tabii olacak.
Ondan mı oluyor?
Seni böyle
Tabii.
He?
seyrediyorum ya.
Gezme.
Seyrediyor mu?
<laughs> Ayıp edin ya.
Nerede seyrediyorsun?
Şeyleri Amasya Mamasya geldin, oraları gezdin ya, köyleri.
Aa, Allah razı olsun.
Evet.
Bak şimdi de sana denk geldi.
Yaşlıları konuşturdun orada.
Eyvallah.
<laughs>
Ben ilk defa genç olarak seni konuşturdum ona göre ha.
Ne genciyiz.
Tamam. Gençsin genç.
Ben yolda seni benzettim o televizyonda gördüğümüz yerleri.
Allah Allah.
Vallahi benzettim seni be.
Bütün adamları neydiydi görmeyin mi gözleri?
Aa, bak sizin de başınıza geldi. Gülme komşuna gelir başına.
<laughs> Aynen.
Bulurum, affetmem.
Aynen.
Affetmem, bulurum değerli dostlar. Tamamen annemi yolda gördük. Beyim dedi içeride dedi, geldik. Bizi de seyrediyorlarmış. Allah onlara uzun uzun ömür versin.
Seyrediyorum canım boyuna.
Eyvallah. Şöyle bir el ele tutuşun. Ben böyle abi böyle tuttukları zaman ben deli oluyorum. Abi asker arkadaşın gibi niye tutuyorsun? Şöyle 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 tutacaksın. Şöyle bak. Şöyle. Böyle öpeceksin hanımın elini ya. O da seni öpecek. Allah Allah. Asker arkadaşı gibi tutuyor. Görüyor musun?
Öyle zaten. Şimdi
Kocadık şimdi ya.
Ya kocamadınız ya.
artık öyle.
Şimdiki gençlerde hiçbir şey yok. Siz var ya 10 tane genci cebinizden çıkartırsınız.
Aynen dediğin gibi vallahi.
Aynen.
Dediğim gibi. Ay ha.
Aynen dediğim gibi değil mi? Aynen.
Şimdiki koca gençler peşimizden kavuşamıyor. Biz hava aldık ya. Gençler peşimizden kavuşamıyor.
Allah nazardan saklasın. Ben şimdi çıkıyorum aradan, şöyle güzelce elini tut. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Ne yapacaksın sen?
Toplayayım vereyim.
Ne vereceksin?
Ha bu kıvırcık da.
Kıvırcık var ya.
Kıvırcık vereceksin.
Ha.
Biz yukarıya kahvaltıya gidiyoruz.
Ha.
Yaylaya senin kıvırcığını götürelim, orada yiyelim. Kıvırcığa güveniyor musun?
Ha.
İyi mi?
İyi.
Lezzeti iyi mi?
Güzel.
Gel o zaman. Gel. Gel bakayım. Gel. Hadi bakalım.
Ben bir poşet
Annemizin elinden değerli dostlar orijinal kıvırcık yiyeceğiz.
alayım. Bir poşet alayım.
Tamam alırız, getir. Onu Yasin abi getirir.
Tamam.
Yasin abi getirir. Gel. Senin elinden bir kıvırcık yiyelim bakalım.
İnşallah, inşallah canım. Kurban olayım size.
Ben kurban olayım size. Nasibimizi yiyeceğiz değerli dostlar. Gördüğünüz gibi orijinalde bahçe. Hepsi doğal. Güneş doğal. Su doğal. Gübre doğal. Oh, domatesleri de ekmiş. Ha. Hani bakayım. Bir tanesini yiyeyim, topraklı topraklı ver. Yaprağından bir tane alayım. Allah senden razı olsun. %100 orijinal değerli dostlar. İnsan orijinal olunca ürün de orijinal oluyor. İnsan bozulmasın yeter ki. İnsan bozuldu mu her şey. Dur. Şöyle bir tane önce yiyeyim. Abi müthiş lezzet ya. Müthiş lezzet ya. Nerede abi? Büyük şehirlerde var ya. Tat yok, tuz yok. Yeter annem, yeter. Çok teşekkür ediyorum. Yeter. Nasibimizi aldık değerli dostlar. Gel şöyle şuraya doğru göster. Allah senden razı olsun.
Gel. Ben poşete koyayım onu.
Aa, getirdi Yasin abi poşeti. Aha da nasibimizi aldık değerli dostlar. Aha da nasibimizi aldık. O ne, soğan mı? Ha, soğanımızı da alıyoruz şimdi. Soğana bak, orijinal soğan değerli dostlar. Orijinal, orijinal, orijinal soğan. Bas gelsin abi. Soğan var, maydanoz var, tere var, kıvırcık var. Yok yok değerli dostlar, bak ufacık bir bahçe. 40 metrekarelik bir bahçede yok yok. Doğru mu Yasin abi?
Evet.
Yani ektin mi, baktın mı oluyor değil mi? Size yetiyor, çocuklara bile yetiyor şurası.
Oluyor tabii.
Bak 35-40 metrekarelik.
Yeti yeti.
Ya imkanı olanlar büyük şehirlerden gelin köylerinize.
Komşulara da
Gelin yaylalarınıza, ekin ya. Siz toprağa bakarsanız toprak size 100 kere bakar. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bak şurası 35 metre, ya var ya yok. Neler yok bakar mısınız ya? Yeter yeter yeter. Bak maydanozumuzu aldık, soğanımızı aldık. Allah razı olsun. Bak kendi elleriyle topladı. O el öpülür. 76-77 yaşında bile hala üretiyorlarsa o el öpülür. Allah razı olsun diyorum. Yasin abinin de elini öpüyorum şöyle.
oldu. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.